Bilim kurgu, sinemada bir devrim yarattı. 20. yüzyılda, özellikle 1950'lerde ve 60'larda, uzay yolculuğu ve teknoloji temalı filmler patlama yaptı. Metropolis gibi klasikler, geleceğin distopik vizyonlarını sundu. Ardından 2001, A Space Odyssey ile Stanley Kubrick, görsel anlatımda sınırları zorladı. 1977'de Star Wars ile epik bir serüven başladı. Bu film, bilim kurgunun popüler kültürdeki yerini sağlamlaştırdı. 80'lerde Blade Runner ile insanlık ve yapay zeka arasındaki karmaşık ilişki sorgulandı. 20. yüzyıl, bilim kurgunun sadece eğlence değil, derin düşüncelere yol açan bir tür olduğunu gösterdi. Bu filmler, hayal gücümüzü genişletti ve geleceği sorgulamamıza neden oldu. Daha fazla enteresan bilgi için InfoFlow'u takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutma.